Selam arkadaşlar, yeni bir PUBG bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bak ne yapıyor lan? Bir dakika. Çok güzel yedin. Tamam. Tamam, çok güzel oldu. Sen mi gidiyorsun? Kardeşim sen mi gidiyorsun? Allah, ne oluyor orada? Bir dakika, çalamıyorum abi, kili çalamıyorum. Tamam. Aa, burada bir silah daha var. Şu lokmaları bir yiyelim arkadaşlar. Biftek midir nedir? Şunları bir hemen. Allah. Hayır, çalamıyorum mermi. Tamam. Oo, iki baygın. Çok güzel oldu ha. Vallahi çok güzel oldu şu an. Şunu bas. Çok güzel. Abi içeriği temizledik de arkadaşlar. Hemen benim şunu bir yemem lazım. Lan adam burada. Bir dakika. Ya kardeşim ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Aha bir dakika, ben hemen şunu bir alayım. Bunu alayım ki ortalığın içinden geçeyim arkadaşlar. Bir şöyle bir bakayım. Buralardan. Şimdi bak. Botçuk. O ne? O bot değil ha. O bot değil. Buralardan bir yerden salladı. Lan. Sen mi gel buraya bakayım. Son boyun. Hemen oraya da geliyorum. Bir dakika. Hemen oraya da geliyorum. Nefes almak yok bu oyunda. Hemen geliyorum. Tam önümden bir yerden geliyordu o çatışma sesleri. Hadi bir el daha ateş et. Allah arkadaşlar. Lan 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 dur. Abi.
Ne oluyor lan? Kaç kişinin arasına düştüm ben orada öyle? <laughs> Yani abi milyonda bir olacak bir olay ya. İki şeyin adamın dibine gelmişim durmuşum yani. Vallahi arkadaşlar hiç loot yapmadım. Şöyle bakın. Bomboş direkt ben şeye geldim arabaya. Adam da hazır yerini belli etti. Bizim şu küçük bir intikam işi olacaktı. Onu hemen bir çözüp geleceğim. Evet arkadaşlar. Geldik şu bizim meseleye. Neredeler tam olarak görüyor musunuz? Tamamdır. Bak. Bak bak bak. O biri bir ye. Onu sen bir ye bakayım. Gençler kurtulamayacaksınız. Lan oğlum orada bu adam vuruyor hala. Şu iki. Var mı başka? Bu da son. Tamam. Meseleyi çözdük arkadaşlar. Alacak verecek kalmadı. Ver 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 ver. Şu idareten bıraktığım M24'tü değil mi? Onu bir alayım. Şu M700'ümü alayım. At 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 at. Yani. Bence eskisinden daha iyi oldu be arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Bu kalsın. Şunları atalım. Bu bot. Tamam. Sakiniz. Sakiniz, hemen şöyle botçuk. Sen bir gel yol üstünden. Aynen arkadaşlar, o fişek Galata'da atılmış. Şöyle bakalım. Oraya oynarız. Oho arkadaşlar. Ben size bir şey söyleyeyim. Burası çok karışır. Burası çok karışır. Bak şurada da bir adam var. Dur bakalım bir. Üçü tak. Hemen şöyle. Bak bak ne yapıyorsun lan sen? Bu sanırım bot. Sen de gel buraya. Tamam. Lan <laughs> bir dakika. Kalktığın an sen de kafana mermi yiyebilirsin. Aa sende mos var. Hadi be. Bu geçti arkadaşlar sola. Ben direkt rushlasam mı ya? Vallahi şu an kararsızım. Kararsızım. Bir gösterse aslında böyle birebir çatışsak iş yaparız da.
Tamamdır. Çok zamansız geldim be. Çok zamansız. Yani M24'ümün tadına baktın kardeşim. Hemen şöyle bir droplarına bakalım. Moz falan vardı. AVM çıkmadı herhalde. Şu ilk vurduğum adamda varsa vardır zaten. Yoksa da çok oyalanmayalım. Direktmen basalım gidelim arkadaşlar. MK çıkmış. Diğerine bakmayacağım bile. Hemen gidelim. Lan lan lan. Kardeşim. Selamünaleyküm. Oğlum nereye gidiyorsun ya? Bu ne yapıyor lan? Kardeşim beni kale alacak mısın yoksa ben kendimi mi göstereyim sana? Aha. Sen şuna bak, şuna şuna. Orada duracaksın. Sen orada duracaksın kardeşim. Risk alacağız abi. Risk almadan olmaz. Bak bak. Bak. Daha ne yiyeceksin? Ne yiyeceksin daha? Bunda AVM vardır ha. Ben söyleyeyim, 2 tane drop attı artık yani. Bir zahmet olsun arkadaşlar. 8x. Lan M24 var ya. 8'i alalım. İkisinden de şey çıkmaz ya. Bu kadar da şanssız olunmaz kardeşim. Şu Groza'yı alalım. Tamam. Arkadaşlar önümüz dolu, bir dakika. Çatışmayı bulduk. Sis mi satılmış? Direkt alıyorum ben. Bas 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 Halil. Lan ne yapıyorsun? Tek mi ya? Ulan neden biz böyle teklilere denk geliyoruz hep? Bir dakika. Ulan tekmek dedik, dur. Allah. Kanka yerini biliyorum. Kafatasına tam bir güzel bomba gelecek. Tutuyorsun şunu. Kendine iyi bakıyorsun. Tamamdır. Temiz bomba abi. Hemen şuradan bir kesmem gereken yeri keseyim. Bu droplara gelen olur mu acaba? Neyse.
İyi kasıyor ya oyun. Vallahi oyun iyi kasıyor arkadaşlar. Bir daha yapamayacaksın değil mi onu? Bence de. Bence de. Ya şuralardan arkalanma ihtimalim çok yüksek. O ne öyle? O normal. Ben bir baygın verip oynayayım mı oraya ya? Ne diyorsunuz? Tamam, baygın verip oynayacağım. Ha, nereden sıkıyor ya? Hayda, olmadı. Bu olmadı. Anlayacakları dilden konuşacağız arkadaşlar. Biriniz body, biriniz headshot yedi. Var mı başka hareketiniz? Şöyle gider gibi yapıp şöyle bakıp. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Yani önümde şu an iki tane drop var. Ben buradan yeleklerimi tazelerim her türlü arkadaşlar. Onlar düşünsün ama ben alanda değilim. Böyle ufak bir sorunumuz var. Bunu nasıl yemedi mesela? Bunu nasıl yemedi? Onu açıklayabilir misiniz <laughs> bana? Çok yani şey yapıyorum şu an. Ben oraya oynayacağım. Oynamak zorundayım şu an. Tamam. Bir şeyler yaptık. Dur bakalım. Oğlum iyi sıkıyorsun ya. İyi sıkıyorsun. Adamda kask falan bırakmamışız ama kötü sıkmıyorlar yani. Abi sıkıntı ekip ya. Bekle bakalım. Arkadaşlar hazır mıyız? Gidiyor bomba. Aa, nasıl? Bunu nasıl yemedi? Ben şu an onu anlamaya çalışıyorum ya. Kafasında patlamadı mı arkadaşlar? Hani ben mi yanlış görüyorum? Anlamadım. Hah, biri soldan geliyor. Bana bunlarla gel ya.
I need a weapon.
Yapma, çok açığa çıktım. Çok açığa çıktım. Yani önümdekini garanti alacağını biliyordum da diğeri de beni indirdi. Hiç problem değil ya, hiç problem değil. Güzel oyundu. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Like atmayı lütfen unutmayın. Like'lar çok önemli. Like sayılarımız bir düşüyor, bir yükseliyor, bir düşüyor, bir yükseliyor. Hani belli bir şeyde, çizgide ilerlemiyoruz şu an. O yüzden like atarsanız çok mutlu olurum. Her neyse, bir sonraki oyunda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.